Gözlerin gözlerime değince su katılıyor rakıya, denizler açılıyor önümde. Üç çeşit deniz var bildiğim. Birincisi süt liman deniz. İlk günün özenle okşadığı, gökyüzüyle kaynaşan deniz. İkincisi dalgalı oynak. Bir kedi gibi önce sokularak sonra tozu dumana katan deniz. Balıklara beşik sallayan deniz. Üçüncüsü volkansı dağlar. Tüfek namlusundan menevişli. Baştan başa gövdesi köpek dişli. Kendi kendine savaşan deniz. Anadolu dağları gibi kıraç, kış ortasında kurtlar gibi aç, karanlığa uluyan deniz. Senin gözlerinde öyle uzak, üç türlü denizde balkıyarak bütün yaşamımı alıp gitti. Türküler yitirdim dağlarda, çiğdemleri rüzgar okşar ya, sarkar ya söğütler ırmağa. Rakıya su katılır gibi gözlerin başlar yansımaya. Gözlerin gözlerime değince su katılıyor rakıya. Ülkeler de kadınlara benziyor, başlıyor yansımaya. İşte güvercin kemikli kız, koca Fransa, Akdeniz ve Almanya ki lahana, tütün, sokakları kan kokarken bir gün, gençliğimi orada bırakıp geldim. Oysa balık gibiydi Urzular ay. Bir sarı çiğdem gibi severdim. Bir sarı çiğdem gibi severdim.